VenJust kanalına hoş geldiniz. Bugün Police Simulator'da komiserimle birlikte vardiyaya çıkacağız. Üçüncü bölümümüz
We have a traffic stop that requires taking care of.
Evet.
trafik çevirmesi.
İlk iki bölümde çok izlenmişti amirim. O yüzden buna devam edebiliriz ya.
Aynen komiserim.
İ- İzleyenler sevdiler bu seriyi sanırım.
Evet evet sevdiler.
Recently, we've been receiving a lot of complaints about cars driving too fast.
Like'lardan belli oluyor. İzlenmelerden belli oluyor.
You're taking too long.
Maybe you can pay special attention
Sending another unit.
I can take that.
Speeders.
Peki amirim bizim araba hangisi? <laughs> Yine şu eskiyi bize vermediler değil mi? Ne olur vermemiş olsunlar ya. Ne olur ya.
Yok, iki, ikisi de ikisi de çıkabilir.
O, o olmasın.
Sıkıntı değil. Hangisini istersen.
Ha tamam. Buna buna. Zaten <laughs> tabii Porsche falan da olsa olurdu da.
A driver is exhibiting reckless driving behavior, possibly drinking and
Copy that. I will
Şüpheli
driving.
start looking for the vehicle.
sürücü geldi.
We have transmitted the location.
Hemen olay yerine intikal edelim. Şüpheliyi yakalamamız gerekecek.
Aynen haritadan takip ediyorum ben lokasyonu.
Komiserim sen bak, ben yola baktığım için.
Önümüzde şu an. Önümüzde bir yerde gözüküyor ama nerede bilmiyorum. Ha sağda. Sağa dönün amirim. Aynen.
Arrived at the scene. I am currently searching the area for the suspect.
Devam devam. O navigasyon navigasyon ne yapıyor? Burada gösteriyor işte. Bu değil mi?
Şu galiba, evet. Plakayı doğrulayalım.
Okuyamıyorum. Grafikler full ama okutmuyor. <laughs> Bu bu. Bu abi.
Arkadaşı alalım aşağı mı? Aradığım araç bu. altı A H üç yüz seksen.
Aynen. İnecek misin? <laughs> İnecek misin, indirelim mi?
Bekliyorum. Geri gönderiyorum.
Drive backwards.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ha, dur dur. Park yeri arıyormuş.
Birine çarptı burada.
Yolun ortasına inmiyor. Bekle. Şu kaçarsa zaten enseleriz. Park yeri mi arıyor? Bak bakayım. Mavili.
Ha dur dur, adam kaçıyor. Adam kaçıyor.
Onu diyorum ya işte. Park yeri arıyormuş. Yoksa önünü keseceğim bir daha. Bak gördün mü? Park yeri arıyor. Sakin olun amirim ya. Tamam yeniyiz de yani çömeziz de.
İn aşağı, in in. Orada
Kaldırıma falan çıktı bu zaten ya.
orada adama çarptı. Dur dur. Ben onunla ilgileniyorum. <laughs> Ya da sen ilgilen onunla.
<laughs> Nerede bu?
Nice to see you, officer.
Neyse dur buna bakıyorum ben. Bu adam arabadan inmiyor ama.
Olduğum yerde ya.
Ben hemen şunu bir sorgulayayım da.
Tell me what you saw.
I'm still in shock. I need to get my head right.
Heh.
Abi sen de yerdesin ama sana da soracağım.
Please cooperate peacefully while I take a sample.
Hemen alkol testi hemen.
<chuckles> Öldün mü? <chuckles> Amirim düzgün sorular sorun lütfen.
<laughs>
<chuckles>
O alkollü, hadi bakayım.
You'll take a test to see if you're driving under the influence of drugs.
Hadi hadi çabuk yap hadi. Tamam, uyuşturucu yok. Güzel.
I D and, if available, proof of insurance, please.
Here you go, officer.
Komiserim hemen iste o arkadaştan da bir ehliyet ruhsat.
Bir saniye, bu bu adamın belgelerini inceliyorum. Amirim. Hmm, geçerlilik. Tarih neredeydi? Sol üst.
Hı hı.
Oy, bitmiş. Okey. Poliçesi var ama. Tamam.
Taraması da yapalım şu arkadaşa.
Allow me to do a pat-down search in case you're carrying anything illegal.
Şuraya ambulans isteyeceğim de isteyemiyorum şu an.
Şüpheli sürücüyü bul diyor ya mesela.
You're good to go.
Bu adam ne yapmış?
Drive safe and have a nice day.
Gitme gitme alo. Alo gitme gitme. La gitme alo.
Adam hala yerde. <chuckles> Amirim ne yapıyorsunuz?
Ya adamın gitmesine izin verdik ya yanlışlıkla. İyi misin dayı? Bir etkileşime giremiyorum şu an.
Hocam. Şşt lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın.
Ya buraya bir ambulans. Bir ambulans alabilir miyiz buraya? Lütfen. Acil. Fotoğrafını çekeyim bari abinin. Ya ablacığım ezdin. O bakta kalmış muhtemelen ya. Neyse, bayıltıcı silahımızı çıkaralım da. Arkadaşla sıkıntı olacak gibi.
Bir dakika, bu bununla fotoğraf makinesi.
Nedir son durum?
Ya araçta mı bir şey var? Niye biz bunu durdurduk? Onu bulmaya çalışıyorum amirim ya. O solda yazmıyor mesela.
Aracı ara dedi. Bakayım arayayım ben aracı o sırada. Kibrit kutusu buldum bir tane. Bagajda falan bir şey var mı?
Alkollü bu arada. Onu daha şey yapmadım. Ondan daha şey yapmadım.
Alkollüyse alkolden aracı çektirebiliriz bence. Bağlayabiliriz aracı.
Bir de buraya bakalım. Bagajda bir şey yoktu. Ön kapıda da bir şey yok. Kaputu açabiliyoruz mu? Kaç beygir ya bu?
<laughs> Ama mesela şeyi bildiremiyorum. Şeyden ceza yazamıyorum alkolü kullandığı için.
Ama aradığımız araç bu. Plaka sorgulayayım bir. Çalıntı araç olabilir belki. Kimlik durumu süresi geçmiş diyor. Silah ruhsatı yok. Ehliyeti var diyor. Ruhsatı geçersiz, sigortası geçersizmiş aracın. Ondan dolayı
Sigortası geçerli ya. Şey, ehliyeti geçersiz. Ona ceza yazdım zaten. Sigortası ki iki bin yirmi beşti galiba.
burada ruhsat geçersiz, sigorta geçersiz diyor.
Bir daha iste.
Hemen soralım tekrar.
Çünkü ben ben iki bin yirmi beş gördüm.
Beyefendi tekrar bir ehliyet ve ruhsat alabilir miyim?
I'd like to see your driver's license and car insurance, please.
Yes, officer.
Sigortanız varsa ki vardır olması lazım.
There you go.
Hemen bakalım. iki bin yirmi bir geçmiş ehliyetin süresi, okey.
Ona ceza yazdım.
Sigorta tamam. Plaka yedi P V P altmış yedinin bu arada.
Ha, ona dikkat etmedim bak.
Onu verdi. Hı hı.
Ha, okey. Pardon amirim, onu bilmiyordum.
Ve ve dört kapılı araç tipi. Bu araç iki kapılı.
Hı, başkasının sigortasını kullanıyor o zaman amirim, değil mi?
Muhtemelen aynen.
Okey.
Evrakta sahtecilikten hemen bu arkadaşı bir tutuklayalım. Sahte sigorta.
You're under arrest for driving with fake insurance papers.
You're a terrible cop.
Hayda.
Vay be, kötü polis dedi ha. Ben geç içeri de göstereceğim ben sana kötü polisi.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Alkolden de ceza yazacaktık.
Tow truck will arrive at your location shortly, officer.
Onu yazamadık.
Impressive work, officer. Thanks to you, an even more dangerous situation was avoided.
Süresi geçmiş yok.
I need backup to take a subject into custody.
Understood. The closest available unit will be
Bölgeye hemen
A roadblock has been requested.
dispatched to your location.
bu tutuklu arkadaşı götürmek için bir ekip alabilir miyiz lütfen?
Who's available?
Teşekkürler. Hemen şu trafiği rahatlatalım bir.
This is Patrol four five six one. I can create the roadblock.
Move back. Move back.
Assistance required. Is an officer available?
Nereye? Hemen.
Hemen devam et, devam et.
Nasıl yapıyoruz?
Bir kazayla ilgilen dedi.
Ya,
O nasıl alıyoruz?
Z'ye basacağım.
You can count on me.
Bastım ben.
Need urgent assistance in setting up a roadblock?
Okey.
Is anyone available?
Onu bilmiyordum amirim. Hadi gidelim. Bu adamı alacaklar mı? Bizim bir şey yapmamıza gerek var mı?
Copy that. I can create a roadblock at the target location.
Ya oyun yine bug'ta kaldı herhalde. Alacaklar, arkada geldi ekip.
Okey. Oyunda biraz bug'lar var ama ya.
Var var. Geliştirmesi lazım biraz. Galiba bizim şeyden dolayı gidemiyorlar. Bak şu an geldi ekip. Arkadaşı alıyorlar. Gözlemliyorum bir yandan.
Hı hı. Bakayım ben de amirim. Hı, evet gördüm. Bizim araba ilerleyince tır da ilerledi çünkü.
Evet evet, ondan dolayı sanırım.
Okey. Sıkıntı olmadı.
Ve araba kullanırken bakış çok kötü ya.
Oo, tamam. Evet.
Işıktan geçtiğim için. Şu arkadaşın da egzozu patlamış muhtemelen de. Dönüş sinyali vermiyor. Bize yol verdi çünkü. O yüzden sıkıntı yok. Devam.
Aynen.
Buradan dönüyor. Kamera kontrolü çok şey. Kilitlenmiyor ya.
Evet evet ya, o kötü. Olsun be amirim. Olduğu kadar.
Hmm.
G T A değil sonuçta. <laughs>
Biri araba çalmaya çalışıyor şurada. Komiserim hemen hemen müdahale. Hemen müdahale, çaldı. İçeride oturuyor şu an.
Get out of your car immediately. Keep your hands away from your body. No sudden movements.
Aldım hemen silah.
Ee, suç mahalli mi? Yok.
Evet evet. Suç mu abi?
Suç mahalli ya.
Aha.
I am placing you under arrest on suspicion of vehicle theft.
Ee, ara, araç hırsızı. Heh, tamam onun içindeymiş, bilmiyordum amirim.
No, don't.
Öğrenciyiz abi amirim.
Tabii tabii.
Please, officer.
Hiç sıkıntı yok.
Sen de barikatı koy istersen amirim. Çünkü şurası. Hemen önümüz ya. Ben bunu hallediyorum. Arabayı da düzgün yere çekerim şimdi.
İyi.
I need backup to take a subject into custody.
Ee, tutuklu nakil aracı çağırdım.
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
Sanırım burada aracın bagajını açamıyorum orada.
İleri alıyorum.
Yo!
Hey, partner. I'll take care of the suspect.
Hoş geldiniz.
Don't resist and get into the police van.
Hoş geldiniz. Evet.
No choice.
Arkadaşı alalım. Şu suç mahallinde bir fotoğrafını çekelim. Bekle de çekeyim şöyle. Komiserim poz vermek ister misin orada? Aracın yanında. İlk vaka.
Ben yakaladım amirim diye. <chuckles> Kaçan sürücü varmış amirim. İsterseniz ona gidelim çünkü barikat yok bagajda. Aa, yanımızdan geçiyor.
Devam devam devam. Durdur hemen hemen durdur.
Slowly step out of the vehicle, close the door, and put your
Hop hop hop.
Tamam tamam, silah tuttum.
hands in the air.
Sure, officer. I'll step out of the vehicle.
Silah çıkardı, çıkardığım anda yere yattı amirim gördüğünüz gibi.
Hayırdır hayırdır.
<chuckles>
Yatır yatır. Yat yere. Yat yere kalkma.
Kelepçele. Bu da araç hırsızlığı mıydı? Yok.
Yok, kaçan sürücü bu.
Kaçan sürücü.
Kaçan sürücüyü durdur dedik. dört J Z mi bu? Aynen J Z Z yetmiş dokuz. Okey.
You are under arrest for resisting law
Hı, kaçma. Kaçma varmış.
Aynen
Tamam
enforcement orders.
aynen.
amirim, buldum.
Please move to the sidewalk.
What?
Ne vat ne. Hemen şu aracı
Hı.
I have a vehicle here that needs towing.
I need some backup here
çekiciyle gönderelim.
I need a record at my current location, please.
to take a suspect into custody.
Copy that. The nearest
Evet.
Tow truck will be at your location as soon as possible.
available unit will be sent to your current location.
Kaza mahallini temizle diye bir görev geldi amirim.
We have received reports of debris on the road. Is there an officer available to remove it?
Az önce telsizden. Ona gidelim isterseniz amirim.
Hemen hemen hemen.
Şurası galiba.
I'm in the middle of resolving something else.
Yol bakımı için de bizi arıyorlarsa yani yapacak hiçbir şey yok, kusura bakmasınlar.
I'll be arriving at your location soon.
We have an emergency call. We have a driver attempting to flee. Who can set up a roadblock?
Yol barikatı kuralım bence.
Understood. I can set up a roadblock.
All right, partner. I'll go ahead and put the suspect into custody.
Yol barikatı yok amirim bagajda.
Aa, bagajda yok.
O diğer arabada sanırım sadece. Ee, on- ona göre seçim yapmamız gerekiyor. Ben öyle anladım çünkü. Burada kaza burası mıydı amirim?
Za burası.
Evet.
Evet.
Geri dön isterseniz amirim. Orada geri dön isterseniz. Yapamadım sanki. <chuckles> Geri dön isterseniz amirim.
<laughs>
Aynen. Çünkü o işaretli yerde başka bir şey var o zaman ama üstünde isim yazmıyor. Yani görevin ne olduğu.
Şöyle bırakacağım arabayı. Ki trafiği rahatlatmış olalım. Bu bayağı büyük bir kaza.
Yo!
Oo, evet.
Döküntüleri kaldırıyorum yoldan ki trafik aksın. Akacak mı? Akacak. Okey.
Plakaları çekelim komiserim.
Tamamdır komiserim.
Yo.
Let me hear what you saw.
I'm still in shock. Uh, I need to get my head right.
Herkes de şokta arkadaş. Kim anlatacak ki?
I D and, if available, proof of insurance, please.
Here you go, officer.
Ehliyet ruhsat görelim. Ehliyet geçerli. Tamam. Plaka iki K V altı yüz kırk yedi değil mi?
Evet doğrudur amirim. Diğer sürücü nerede amirim? Onu göremiyorum.
Diğer sürücü ben de göremedim henüz.
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Arabanın içinde kalmış olabilir mi?
<laughs> Yok, arabanın içinde yok.
O zaman kaçtı <laughs> büyük ihtimalle biz gelene kadar. Alkollüymüş bu ben arkadaş.
Bu karşıdaki olabilir mi amirim?
Olabilir, olabilir.
I just need to collect a sample to see if you're under the influence of any illegal
Ama hiçbir şey
Şok,
substances.
yazmıyor.
şokun etkisiyle karşıya geçmiş olabilir. Başka bir yerde olabilir. Okey.
Hala bulamadım amirim. Yani ismi de yazmadığı için kimlik sorun.
Your I D, please.
Here, officer. My I D.
Madde etkisinde araç kullanmadan dolayı sizi tutukluyorum.
I have to arrest you for driving under the influence of alcohol. Please cooperate and move to the sidewalk.
Have a nice day. Goodbye.
Lütfen direnmeyin.
Please, no!
Takip et diyemiyor muyuz? Sanırım diyemiyoruz. Heh, o karşıya geçiyor zaten. Nice.
You can leave now. Have a great day.
Bu arkadaş mı acaba? Arabada bekliyor.
Yok, şurada bir durağım var, ona bakayım.
Bu da bakta kaldı bu arada. Burası karışacak.
Evet yine.
Ben önden önlem olarak şunu şey yapayım. Geri gittiğim.
Back off. Tow truck will arrive at your location shortly, officer.
Çağırmasaydın.
Understood. Tow truck canceled.
Neden? Ne oldu amirim?
Trafik çok sıkıntı durumda şu anda.
İptal ettim zaten ama. <laughs> Bir dakika amirim.
Hoppa, o truck gelmiş zaten.
Hey there, officer.
Merhaba merhaba merhaba. Şu an bayağı yoğunuz da ilgilenemiyorum, kusura bakmayın.
Biraz daha ilerleyebilir miyiz? Buradan dönecek çünkü.
Ben bunu çekici çağırayım amirim. Belki diğer taraftan gelirler. O zaman sıkıntı olacağını düşünmüyorum amirim. Bak bir
Umarım, umarım.
Move back.
They will be with you shortly.
anda havadan geldi amirim. <chuckles> Çekici havadan geldi amirim.
Oh, göklerden mi geldi? <laughs> İnşallah havadan geri gider. Helikopterle alsınlar. Yapabiliyorlarsa. Bizim şu polis aracına da bir çekici lazım gibi.
Bu araba çekince belki gider diye düşünmekteyim ama.
İnşallah düzelecek orası. Ben arkada arkadaşı gönderdim ama arkasından biri daha gelmiş.
Reverse.
Devam et. Hocam sen de devam
Reverse.
Your shift is over, officer.
et.
Reverse.
Sen de devam et hocam.
Reverse.
Ablacığım sen de devam et.
Drive backwards.
Biraz geri alalım.
Drive backwards. Drive backwards.
Geri alalım, geri alalım, geri alalım.
Drive backwards.
Copy that. I'll call the tow truck back.
Back off. Back off.
Devam edin, devam edin, geriye devam edin.
Back off.
Negative. Your location is currently unreachable. We'll send one as soon as possible.
Move back.
Buna ulaşamıyormuş amirim araba. Neden bilmiyorum. Şöyle yüzde yüz yine bug'dan ve tekerleri boşa dönen polis arabası yüzünden sanırım amirim.
Hey, pull over your vehicle. I want to talk with
Muhtemelen ya. Burada polis arkadaşa biz şey yapamıyoruz ya. Tamam, raporu verelim şu arkadaşa.
Okay, here's your accident report.
Oh, wow. Such an extensive report.
I need some backup here to take a suspect into custody.
Tamam, buna da çağırdın. Zaten vardiyamız bitti.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Aynen.
Hemen geri dönelim.
Dönelim o zaman merkeze amirim.
Buna da çağırdık değil mi?
Çağırdık ama sanırım
Yoldalar o zaman.
arkadaşlar gelemiyorlar şu anlık.
Gelecekler. Aynen. O da bizlik bir şey değil zaten. Biz görevimizi yaptık.
Yoğunluk varmış.
Dur. Geçen bölümde haşat etmiştim. Bakalım şimdi nasıl yapacağım. Merak içindeyim.
Bakalım amirim. Bu sefer kullanacağım sanırım. <chuckles>
<laughs>
Neyse ki bize kırmızı yok amirim. <chuckles>
Buradan dönseydin neyse.
Neyse ileriden döneceğiz artık mecbur.
Tamam amirim. Çok fark olmayacaktır gibi düşündüm ama biraz fark etti sanırım.
Bence de.
This accident is your fault, officer. Come back to the precinct. We'll send a unit to oversee the accident.
Ne diyeyim ki artık? Ya diyecek bir şey bulamıyorum ya.
<chuckles> Olabilir böyle şeyler ama amirim yani.
Bunun hesabını soracağız. Sor- soracağız ama bunun hesabını.
<chuckles>
Mecbur. Sonuçta
Karakol nerede bu arada amirim?
oradan dön dediğim yerden dönseydin daha kısa olacaktı işte. <laughs> Şimdi zikzak çiziyoruz. Hemen sağ taraf. Hemen sağ taraf. Neyse bir dahakine ben kullanayım en iyisi.
Tamam amirim. Emredersiniz amirim. <chuckles> Madem bu son seferim.
Bence buradan ben ineyim ya. <laughs> Ben ineyim. Ben yürüyerek gideyim.
Madem son seferim. Bir iyice bir vurayım amirim.
<laughs>
Araba araba değil galiba artık amirim. <chuckles>
Ben ineceğim ineceğim.
Değişik bir şey oldu bu araba amirim.
As a patrol officer, your duty never really ends.
<chuckles>
Komiserim gelecek şimdi. Hemen arkadaşı alalım sorguya. Lütfen.
Bağırayım mı burada?
Dışarıda ara, arabayla çıktık dışarıda.
Al beni lan! Al beni! <chuckles>
Dört tekeri vardı. Bisiklette geri döndük. Şimdi iki tekeri var. Bakın arabanın haline.
Hı. Bakacağım gerçekten seni.
Bisiklet oldu.
Yok canım, abartılmış biraz sanki.
You were too slow. The driver has already escaped.
Kapılar açık kalmış. Şey, rahat binelim diye galiba.
Tabii tabii amirim. Polis arabasını çalacak da herhalde bir delikanlı yoktur şehirde amirim. <chuckles>
Kısmet. O zaman vardiyamız sona erdi. İzleyenlere buraya kadar izledikleri için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, yorumlarda belirtebilirseniz çok seviniriz. Ee, eğer daha fazla ya da daha değişik bir şekilde ne bileyim fikirleriniz olabilir. Onları söyleyebilirsiniz. Şöyle çekelim falan.
Aynen neler yapabiliriz?
Evet. Bunları da bize söyleyebilirseniz seviniriz.
İsterseniz onları da çekmeye çalışırız. Okur okur çekeriz. Hiç sıkıntı değil. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Görüşmek üzere. Bye.